Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, teröre desteklerinden dolayı İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine karşı çıkan Türkiye'ye destek vererek 28 Haziran'dan önce Türkiye'nin taleplerine cevap vermezlerse aday ülke olmaları zor dedi. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik başvurularına bu iki ülkenin özellikle terör örgütü PKK-PYD unsurlarına verdiği destekten dolayı karşı çıkan Türkiye'nin ortaya koyduğu siyasi tutuma destek verdi. NATO'nun Haziran sonunda Madrid'de yapacağı zirve öncesinde temaslarda bulunmak üzere 30 Mayıs'ta bu ülkeyi ziyarete hazırlanan Stoltenberg, İspanyol basınına konuştu. Hiç kimse Türkiye kadar terör saldırılarından acı çekmemiştir diyen Stoltenberg, Türkiye önemli bir müttefiktir ve bir müttefikin endişeleri olduğunda bunun ele alınması, sorunun çözülmesi gerekir. Bu her zaman böyle oldu. İsim sorunundan dolayı Yunanistan'ın vetosuyla Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nin NATO üyesi olması da 10 yıldan fazla sürdü ama çözüldü şeklinde konuştu. İspanyol gazetecilerin Kürtlerle terör örgütü PKK'yı özdeşleştirme çabalarına karşı çıkan NATO Genel Sekreteri, Kürtlerden bahsediyorsunuz ama kabul etmeliyiz ki birkaç Kürt grup var ve PKK Avrupa Birliği'nin terör örgütleri listesindedir. İsveç ya da Finlandiya'da olmaları fark etmez diye konuştu.